Evet, Deltarune Chapter 3 ve 4'ün çıkmasına çok bir az zaman kaldı. Şu anda gördüğünüz gibi bir gün 14 saat 56 dakika ve giderek azalıyor. Tabii ki bu saatler değişkenlik gösterebilir. İyi takip etmek lazım. Zaman dilimine göre. Onu kaçırmayın. Şimdi bu videoda Chapter 2'nin kısa bir özetini paylaşacağım. Şimdi Chapter 2'de mevzu şu. Biri tamamladıktan sonra bu sefer yeni bir dünyaya gidiyoruz. Kütüphanede Noel ve Birdie ile tanıştıktan sonra onlarla beraber grup projesi yapmak için kütüphaneye doğru uğruyoruz. Kütüphaneye uğradığımızda ise yeni dünyaya giriş yapıyoruz. Bu yeni dünyada da ikinci gayzeri kapatmak bizim ana amacımız. Sonra bu dünyanın mevzularından birisi şu. Burada öğreniyoruz
Oh my God, bro. Oh, hell no.
ki eğer bir güç öbürüne baskın gelirse yine denge bozulacağı için amacımıza ulaşamayacağız. Yani aydınlıkçıların kazanması da onların üstün gelmesi de çözüm değil. Bir denge olması gerekiyor. Oyun biraz bunun üzerine kurulu. Biliyorsunuz bu Roaring muhabbeti gizemli kartlardan birisi. Kükreme olayı olursa titanlar uyanacak ve dünyaya korku saçacak. Yani eğer ışık üstün gelirse ve biz ışığın gayzerini ortaya çıkarırsak bu sefer dünya yine kaosa sürüklenecek. Bu da istediğimiz şey değil. Chapter 2'de önemli olarak bunu öğreniyoruz. Bir de Chapter 2'nin sonunda Kris bu sefer kendisi bir gayzer oluşturuyor. Burada da gayzerleri oluşturan kişi Kris olabileceğini işaret ediyor ama bu konuda bir detay bilmiyoruz. Bu sorunun cevabını yeni chapter'larda görmeye çalışacağız. Takipte kalın.